YÖK Başkanımız Sayın Profesör Doktor Erol Özvar'ı Ege Üniversitesi'nde Araştırma Üniversitesi rektörlerimizle birlikte ağırlamaktan büyük bir şeref ve onur duyuyoruz. 30 yıldır Ege Üniversitesi'ne YÖK Başkanı gelmiyordu ama Erol Hocamızın YÖK Başkanlığı'yla birlikte üçüncü kez bizi ziyareti çeşitli vesilelerle ayrı bir onur ve şeref. Ben başkanımıza bu ziyaretlerinden, bize vermiş olduğu bu desteklerden, motivasyondan dolayı teşekkür ediyorum. Kendisine hoş geldiniz diyorum.
Ege Üniversitesi'nde bu üçüncüsü, biraz önce Necdet Bey de söyledi, üçüncü kez bulunmaktan dolayı fevkalade memnun olduğumu ifade etmek isterim. Necdet Bey'in, Sayın Rektörümüzün de ekibinin ve sizlerin gayretleriyle Ege Üniversitesi'nin gerek Türkiye'de, gerek bölgemizde, gerek daha geniş bir coğrafyada daha görünür olduğunu, daha fazla adından söz ettirdiğini sizlerle paylaşmak isterim. Bu güzel gelişme ve başarıdan dolayı hepinizi ayrı ayrı kutluyorum, tebrik ediyorum. Ege Üniversitesi'ne Yükseköğretim Kurulu olarak yapabileceğimiz her ne varsa yapmaya hazır olduğumuzu bilmenizi arzu eder. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.